Evet, Alakır Nehri'nin mesajı çok net, mücadeleye devam edeceğiz diyor. Alakır'da ne oluyor? İmzalar nereye teslim edildi? İmzalar neyi talep ediyor? Bunların hepsini Birhan'a soralım şimdi. Birhan, hoş geldin Yeşil Bülten'e.
Merhabalar, hoş bulduk Utku.
Evet, öncelikle bir 30 bin imza vardı, teslim edildi daha önce. Şimdi bir de 4 bin küsür imza teslim edildi. Bu imzalar farklı farklı konularda mıydı? Ne talep ediliyor bu imza metinlerinde?
Yo, aslında farklı değil Utku. Yani vadide en üst kotlarında yapılmak istenilen Alakır 1 ve Alakır 2 HES diye iki tane ayrı HES'in çevre ve etki değerlendirme raporunun sürecinde olan, yani bakanlık tarafından halkın görüşü talep edilmişti. O ikisi farklı olarak, farklı imza kampanyaları olarak yetkililere ulaştırıldı. İlki, yani birincisi Alakır 2 HES için ilk duyurusunu yapmıştı bakanlık. Onun için bir iki haftadır bir imza topluyorduk. Onları teslim etmiştik. Onun hemen arkasından bu sefer başka bir HES için yine halkın görüşünün sorulduğunu öğrendik. Onun için de bir imza kampanyası başlattık. Onun süreleri 10 iş günüyle sınırlı kaldığı için ve bizim de vadide yaşayanlar olarak genelde hani devamlı internet sitesinden valinin duyurularını takip edemediğimizden dolayı geç bilgilenmiş olduk ve 4 günlük gibi kısa bir sürede o 4000-5000 imza ile ikinci dilekçe başvurumuzu da yaptık yetkililere talep edildiği doğrultusunda.
Evet, bu söylediğin önemli çünkü bir de böyle de bir sorun yaşıyorsunuz galiba vadide, değil mi? Artık iyice düştü itiraz süreleri. Bu düşen itiraz süreleri özellikle sizin yaşadığınız örnek gibi merkezden uzak bölgelerin çok geç haberdar olmasına neden olabiliyor ve itiraz sürelerini kaçırmış oluyorlar. Ama siz itiraz süresini kaçırmadınız, değil mi?
Yok yok, kaçırmadık. Yani tam yine talep edilen, beklenilen tarihte o imzaları zaten Change.org sitesinden başlatmıştık. Yine gerekçeli olarak bir dilekçe halinde hazırladık.
Hı hı.
Yani normal bir imza kampanyasından öte insanlar o imzaladıkları dilekçeyi bakanlığa aslında ulaştırmış oluyorlar. Ama ayrıca biz onların birer çıktısını, kopyasını alarak bir de şahsen ıslak imza ile bakanlığın yetkililerine teslim ettik Ankara'da.
Evet. Bir de Birhan Erkutlu çok enteresan bir şey hazırlamışsınız. Aslında ismi, başlığı da enteresan. Alakır Nehri'nde HES Soykırım Haritası. Alakır'da HES Soykırım Haritası demişsiniz. Gerçekten etkileyici bir görüntü çıkıyor karşımıza. Biz konuşurken bir yandan onu da görüyor izleyicilerimiz. Bu haritayı ve bu haritanın neyi tarif ettiğini bize anlatmam mümkün mü acaba?
Tabii, yani HES denince sanki vadide bir tek bir HES yapılıyormuş gibi genelde algılanıyor. Yani kümülatif bir etkiden bahsedilir. Yani bütüncül olarak bu HES'lerin topyekün vadiye ne gibi zarar verildiği konusunda insanların yeterli bir bilgiye, özellikle görsel anlamda bir yeterli dokümana sahip olmadığını fark ettik.
Çünkü şöyle bir gerçeklik var. Vadilerin en üst kotlarından en aşağılarına kadar birbirlerine bir merdiven gibi ucuca bağlı bir şekilde bu hidroelektrik santral projeleri gerçekleştirmek isteniyor. Bu da şu demek, aslında birinin aldığı suyu diğerinin havuzuna bırakıyor. Bir merdiven gibi bu sahile kadar devam ediyor. Yani bir tane HES'ten bahsetmiyoruz biz aslında. Vadinin başından sonuna kadar haritadan da rahatlıkla anlaşılabilir. T 1200 metre kottan başlıyor ki zaten vadinin bütün içme su kaynakları en üst o kotta bulunuyor. Yani 1200 metrenin üzerindeki yaylalarda sadece kuyu suyu bulabilirsiniz. Akan bir dere yatağı bulamazsınız. 1200 metrede en üst kottan bu suları toplayarak 8 tane hidroelektrik santrali bir merdiven gibi birbirinin ucuna bağlı bir şekilde yapılıyor. Yani herhangi bir kümülatif etki dedikleri o bütüncül, yani havza planlaması ve onun yol açabileceği zararlar gözetilmeden bu projeler yapılmış. Bunun soykırım boyutlarına ulaşmış olduğu nokta bu. Yani bir tek HES değil, başından sonuna kadar bütün bir vadideki canlıların ortak yaşam kaynağının borulara alınması demek bir soykırım demek.
Evet. Birhan, şu anda haritada da görüldüğü gibi 8 tane nokta var o harita üzerinde, değil mi? 4 tanesi çalışır haldeki HES'ler sanıyorum.
Evet. Evet, 4 tanesi zaten halihazırda bitmiş ve faaliyette olan HES'ler. Bu diğer 3 tanesi daha şimdi bir ÇED süreci yapıldı. Bir tanesine ÇED olumlu raporu verildi. Ona davamızı hemen açtık. Diğer 2 tane HES, yani en üstte, haritada en üstte gördüğünüz direkt içme su kaynaklarının üzerinde yapılması planlanan Alakır 1 ve Alakır 2 HES içinde ÇED süreci tamamlanma aşamasında 28 Ocak tarihinde bakanlık en son kararını vereceği bir toplantı gerçekleştirecek Ankara'da.
Peki sonunda da en sonunda bu HES'lerin, silsile halindeki HES'lerin bir baraj var ve orada tutuluyor sanıyorum su, değil mi? Nehir denize mi akıyordu daha önce, bu barajlardan önce, ya da şu anda da nehir denize akabiliyor mu? Kalıyor mu denize akacak bir nehir?
Maalesef akamıyordu. Yani şöyle söyleyeyim, o en aşağıda gördüğünüz o rezervuarlı HES denen, yani nehir tipi HES değil, daha büyük gölet üzerinde taşkın önleme ve sulama amaçlı yapılmış 80'li yıllarda bir Alakır Barajı zaten hali hazırda mevcut 80'li yıllardan itibaren Alakır Vadisi'nde.
Hı hı.
Bu var olan HES'in üstlerine 8 tane daha HES yapılmak isteniyor ve 4 tanesi de yapılmış durumda. Bunlardan 2 tanesi, yapılmış olan 2 tane HES de bu taşkın önleme ve sulama amaçlı yapılmış bu rezervuarlı HES'i hidroelektrik santral potansiyeline çevirme amaçlı yapılmış durumda zaten. O barajı normal hidroelektrik santraline çevirmiş durumdalar. Zaten su tutuluyordu dediğiniz gibi 80'li yıllarda itibaren ama yukarıdan herhangi bir müdahale olmadığı için yine de nehir bir şekilde yolunu bulup Akdeniz'e kavuşuyordu. Ama bu son yapılan müdahalelerden sonra artık maalesef hem kuraklık da var bir senedir. Normal dere yatağında bile akan su görmek çok mümkün değil artık Alakır'da. En azından bu yapılmış HES'lerin olduğu bölgede.
Evet, aslında bu senin de söylediğin gibi birçok kümülatif etkiyi beraberinde getiriyor. Denizler, nehirler tarafından beslenmedikçe denizlerde kirlilik ve canlı yaşamında sorunlar oluyor. Nehirler bir vadiyi, bir ovayı beslemediği sürece o ovada belli sıkıntılar oluyor. Bunların tabii iyice araştırılması lazım bütün bu projeler yapılırken. Ama yıllardır artık orada yaşayan biri olarak son olarak sana hidroelektrik santral projeleriyle birlikte Alakır'da, vadide gözlemlediğin değişimler ne oldu? Onları aktarmanı isteyelim.
Şimdi ilk olarak zaten bu hidroelektrik santraller yapıldığında onun aşağısında kalan sucul yaşantı birinci şekilde ilk etapta yok oluyor. Yani şu anda mesela yapılmış olan hidroelektrik santrallerin altında herhangi bir sucul canlının yaşamından bahsedemeyiz. Yani hiçbir balık, hiçbir kurbağa, yani suya direkt birinci derecede bağımlı hiçbir canlı yaşantısı kalmadı. Çünkü onların videolarını da internet sitelerinde paylaştık. Can suyu diye bırakılan su ne kadar yetersiz olduğu birebir artık gözlem dahilinde gördüğümüz, yani birkaç yüz metre sonra taşların, çakılların arasında yitip giden bir su halini aldı. Yazın ise tamamen kurudu. Bazen baraj kapaklarının gece yarısından sonra tamamen kapatıldığını ve santrale yönlendirildiğini gördük. Yani susuz kalan bir dere yatağında zaten sucul yaşantıdan bahsedemiyoruz. Bir sonraki senede ilk olarak o suya direkt bağımlı olan çınar ağaçları, ılgın ağaçları gibi direkt suya bağımlı ağaçlar kurumaya başladı. Yani biz bunun etkisini seneler içerisinde bir yayılan bir kanser gibi vadide göreceğiz. İlk etapta tabii direkt suya bağımlı olan canlılar şu anda hidroelektrik santral yapılmış yerde hayatları, yaşamları sona ermiş durumda. Şimdi dere yatağına yakın olan oradaki canlılar kurumakta ve ölmekte. Ama bu aynı bir veba gibi, bir kanser gibi bütün vadiyi seneler içerisinde sarıp en yaylanın en tepesindeki yere kadar ulaşacaktır. Senin de dediğin gibi o kümülatif etkide bize ilkokulda en basit şekilde anlatılırdı. Dere akar, denize bulaşır, denizden sonra tekrar bulut olur, yükselir, buharlaşır ve kar yağış olarak vadiye dönen böyle bir çember, yaşam döngüsü anlatılırdı. Ve nehir de bu yaşam çemberinin, yaşam döngüsünün ana atar damarı. Siz bu damarı kestiğiniz zaman o vadi zaten direkt ölmeye başlıyor. Yani bu birincil olarak ilk senede, ilk anda gördüğümüz bir takım etkiler olduğu gibi seneler içerisinde, süreç içerisinde göreceğimiz birçok etkisi olacaktır. Yani bunun önünü almak için bu var olan 4 HES'in üstüne daha fazla artık HES yapılmasın yeter. Çünkü bu bir soykırım boyutlarına ulaştı. Bir vadiyi baştan aşağı hidroelektrik santralleriyle donatılmış bir vadi olsun istemiyoruz Alakır Vadisi ki birinci derecede doğal sit alanı olmasına dair mahkeme kararları var. Bunlar uygulanmıyor. İtiraz dilekçelerimizde buna da yer verdik. Gelen bilirkişi heyeti raporları da bunu söylüyor. Vadinin en azından geri kalan biyolojik çeşitliliğin en yoğun olduğu su kaynakları bölgesinin derhal koruma altına alınıp bu diğer HES'lerden, projelerinden tamamıyla vazgeçilmesi lazım ki en azından vadinin kalan yerindeki canlıların yaşamını kurtarabilelim.
Birhan Erkutlu, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin ve aktardıkların için bize. Çok sağ ol.
Rica ederim. Çok selamlar Alakır'dan herkese.
Evet, değerli izleyenler, Alakır Nehri Kardeşliği'nden Birhan Erkutlu telefon hattımızdaydı. Alakır'da yapılması planlanan HES projelerine karşı itirazlarını topladıkları imzalarla birlikte bakanlığa ilettiler. Bununla birlikte bir de harita çıkardılar. Alakır Nehri HES Soykırım Haritası. Bunun detaylarını ve Alakır'da HES'lerin yarattığı etkileri değerlendirdi Birhan Erkutlu. Yeşil Bülten devam ediyor.